Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte K.A.T oynuyoruz gördüğünüz gibi. Hemen başladı oyun ya. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte K.A.T oynuyoruz. Evet, sonra oyun adı K.A.T işte böyle birbirinizi öldürüyorsunuz. Hemen göstereyim. Tabii ben öleceğim, %100 eminim. Vuramadım. Bak şöyle. Hadi. Hadi.
ICT is not a developer.
Öldüremiyorum. Bak şurada mesela adam var, onu öldürelim. Mesela bu adamı öldürdük, kill oluyor. Sonra benim birazcık param var. Buradan kostüm alabiliyorsun kendine. Bir sürü her şey var. İsterseniz göstereyim. Mesela burada bir sürü uçak var. Hepsinde işlevi var. Sonra burada bir sürü silah var. Bunların ne işlevi var?
ICT isn't a
Farklı öldürüyor. Sonra burada bir sürü şeyler var. Eşyalar var. Burada petler var. Petler hiçbir şey yaramıyor. Bıçaklar var. Patlayıcı bıçak. Lazer bıçağı ya da burada şeyler var. Neydi? Duygular işte. Emoş. Emoş ne? Emot. Emote. Mesela adam buradan altından. Adam öldü gitti. Ben gidiyorum mesela. Gidiyorum diyelim. Fake attım adam mesela. Adam beni izliyor. Öldükten sonra mesela adam buraya gelecek diyelim. Şu an fake attım adam mesela. Fake atmışım. Şey.
You're too slow.
Bak böyle patladı benim bıçağım, adam öldü. Hop. Bacık. Red Minik iyi oynuyor.
ICT isn't
Bak ya.
ICT isn't a dev.
Tuzak kurmuş. Allah'ım. Ben de yedim. Hemen içe alalım. Ben içe alınca çok fena oynuyorum. Bak şans. Gelecek mi?
ICT is not a developer.
Vurdum ama ya.
ICT is not a developer.
Neyse. İnşallah Prime açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Hoppa.
ICT's not a developer.
Öldüm. Neyse. Ya soğusu. Kim vurdu lan öyle? Vay fake.
ICT's not a developer.
Nasıl? He tamam adam hile. Bakın arkadaşlar buradan çok kişi geçiyor.
ICT isn't a dev.
Ben oraya pussam adamlar fark etmeden hepsini indiriyor mesela. Burada bir adam var şu an herkes indiriyor. Buradan biri geçiyor, koydum hemen. Headshot. Bak.
Kardeşim hayırdır? Hayırdır yani, hayırdır yani, ne yapıyorsun? Hemen arkadaşlar. Vurdum, vurdum. Hadi. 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 Yes. Wow. Allah'ım inşallah Prime açarım. Ah, yanlış yaptım, dur dur. Hemen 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 Prime geliyor arkadaşlar. Aa, Prime Prime Prime. Aso, Use, Maha, Ma, Ese, Egan. Of, Prime açtım arkadaşlar. Arkadaşlar Prime. YBC Prime. Of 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 of. Of. Ölmedin mi? Görmemiştim, ölüyordum. Hadi ten var mı? Ten ten. Bundan sonra ten mi geliyor? Hadi ten. Ten geliyor mu? Ten gelir mi? Arkadaşlar ten gelir mi sizce? Ten gelsin hadi. Ne? Multi mi hala? Ten gelmedi mi? Aa, ten gelmemiş arkadaşlar. Ten bekliyorum. Ten oldu, ten oldu. 15 yapamayız herhalde. Bilmiyorum.
ICT isn't a dev.
Yapamadık. Ah be. Ama ten yaptık. Ten ten.
ICT.
O. Bağırmayacağım. Ayşe Speed değil. Oha, bu ne? Adam dansa bak. Ben ne yapacağım? Ben de yapıyorum arkadaşlar. Dızcıyım arkadaşlar. Çaldım her şeyi. Arkadaşlar ben yok. Ben yok. Bay bay. Ben yokum. Lan ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Böyle oynayacağım. Ben yokum. Nasıl görüyorsun beni? Sakin. Oha. Adam bana arkaya çekti.
Ne yapıyorsun oğlum? Hayırdır? Allah'ım. Prime açayım hadi, bunda da Prime açayım.
You're too slow.
Hayır, Prime'siz geçti demeyiz. Gelecek mi biri? Bak birini gelecek, biri ben bundayım. Şöyle yapacağım. Of ya. Ölüyordum. Öldüm zaten. <laughs> Öldüm zaten. Bu ne oğlum? Çok zor lan. Bir aydır oynamıyorum. Ah be. Keşke oynasaydım. Eğlenceli ama zor. Yani öyle iyi eğitim lazım. Oh be. Bak bu karakteri küçültüyor var ya. Küçültmese koyacağım bir tane. Vurmayacağım. Var mı vurmayacağım. Bak yukarıda biri var. Ya bak abi durma yerinde. Vuramadım. Yes. O bıçak zaten alırdı. Abimiz o kadar da şey değildi yani. Vurdum ya. Hadi. Vur.
You're too slow.
Ay çok iyi. Küçük Ben ona vurdum, o bana vurdu. Nasıl oldu? Hocam penaltı ya. Ya bak. Bak. Vuramıyor. Bırakıyorum onu. Ya oynamayacağım. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz arkadaşlar. Merhaba. Merhaba.
You're too slow.
Merhaba. Adam iyi oynuyormuş. Enerji bıçaklı abimiz. Oğlum bu karakterleri nasıl alıyorlar kendi karakterlerini?
You're too slow.
Hırsız ya, bak patlayıcı bıçak almış. Bir de benim şeyimi de çalmış. Sen niye çığlık atıyorsun oğlum? Mal mısın ya? Neyse arkadaşlar şey diyeceğim. Buraya kadar izlediyseniz yoruma 16-10 kaçtır söyleyin. Çok zor bir soru. Ben 22 de biliyordum. Yani doğru cevabı daha yeni öğrendim.
Ya bak adam patlamanın içine girdi, ölmedi. Ya o hareketi ben de yapmıştım. O zaman hatta. O zaman yapmıştım. Dümdüz gidiyordum. Bir koydum öyle. Zıplayarak. Sonra adam da bana yapıyor işte. Ben de ödeşmiş.
You're too slow.
Seninle ödeşmemeyiz. Ben seni öldüremiyorum çünkü. O hep bıçak değiştiriyor abimiz. Bak bıçak değiştirme speedrun yapıyoruz arkadaşlar. Almayalım. İsterseniz para bıçağı alalım. Şöyle göstereyim. Para güzel. Bak. Money money ring ring man. Of of bol para. Bende de var abi. Bende de bende de. Abi zenginiz. Abi niye gerçek hayatta bu paralar yok ya? Roblox'ta yapması kolay tabi. Bak hemen yapıyorsun. Money money. Yeah. Money money yeah yeah. Money money need need. I need money money bro. Bro I need money. Whee. Senden de intikamımı almış oldum. Oh bitti. Aa, ben cinayete vereceğim. Bakalım cinayeti göstereyim size. Arkadaşlar ben meditasyon. Oh. Herkes meditasyon yapsın. Şerif'in katil yakalamasına yardım et yoksa işte boşver. Ben katil olamam zaten. Masum. %100 masumum zaten. Ve hep masum oluyorum. Masum abi. Pizza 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 pizza. Şerif kim? Şerif kendini göster. Pizza.
Pizza, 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 pizza.
Ya da abimizin bıçağı var. Kaç. Kaç. Oh oh. Oh kaç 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 kaç. Ben kimsenin yanına gitmeyeceğim. Herkes kimse. Adam bıçağı var, gördüm gördüm gördüm. Adam bir şey vardı ama.
Pizza, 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 pizza.
İlk beni öldürsün arkadaşlar. Ne yapıyorum?
Pizza,
Aa gem. Gem aldım.
Pizza.
Uçak ondaydı, gördüm.
Pizza, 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 pizza.
Uçak bunda. O Şerif öldürdü abimiz. Sigma. İkisi de aynı lan. İkisini öldürdü. Hayır. İkizim. Bunu insanlara yapamazsın. Seni öldürmek zorundayım. Üzgünüm.
Ben yine meditasyon. Patlamadı mı bu? Ya içimde kaldı ya. Of ya. Ha, beyzbol atalım. Of, topa bak. Mükemmel top. Uy, gitti. Bak ya, direkt mi ya? Niye her modda ilk kill ben olmak zorundayım ya? Arkadaşlar levelim 109 ama yine de hep ben ölüyorum yani. İlk. Bak ya. İyi. Oğlum aimbot. Ne güzel aim'im var değil mi arkadaşlar? Ya oraya bıçak koyacaktım. Aa, gitti mi? Ha tamam, güzel. Vın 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 vın. Bip bip. Pizza pizza. Uhu. John Cena bıçağıyla seni John Cena diyeceğim he bak çocuk. Sen istedin çocuk. John Cena bıçağıyla seni John Cena alamazsam dedim. Sen de geldin beni John Cena bıçağıyla öldürdün. Hadi sen bittin. Gel lan buraya. Terbiyesiz. Nereye gitti lan çocuk? Arkadaşlar çocuğu bulmana yardım edin. Seni John Cena alamazsam var. John Cena'layamıyorum ben. Adam ne sürekli knockout yapıyor. <laughs> Ha, geberdi zaten. Her insanın kısıtlı bir ömrü var. Benim gibi. Ne oluyor lan? Oo, güzel harita. Arkadaşlar böyle bug olabiliyor bilgisayarınız kötüyse. Ki benim bilgisayarım mükemmel olduğu için böyle bug'lar her zaman olur. Çok da normal bir şey. Hemen şimdi abimiz burada bir tane abi oluyor %100 ihtimalle. Ara sıra buraya geliyor. Eğer zamanlamayı tutturabilirsen buraya baktığında seni görmezse sonra o birkaç kill alıyor. O kill alırken de sen buraya geliyorsun, arkadan arkalıyorsun işte. Lan niye 3 kişiyiz biz? Adam Ray John Cena den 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 den.
Adam VIP zaten ya. Nasıl yedim biz adam VIP 360 öldürmesi biraz fazla. 23.114 o. O biraz az gibi. Çok az bence. Hadi gel. Tek yedim. Bu nasıl lan? Nasıl lan bu? Ya nasıl bu? Ya bu. Ya bu nasıl yapmak bu? Bu nasıl yapmak bunu? Bu ne? Bu. Adamsın. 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 Gel beni öldür. Gel beni öldür. Yanlış şey Johnson'a çek. Ne oldu lan? Niye öyle bir ses çıktı ki? Oğlum şey bıçağı şey alırsın mesela mükemmel. Ha. Gel beni öldür dedim, adam gitti. Bana öldü, sonra geldi beni öldürdü. Ezan okunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar ezan okunuyor. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan okunurken öldürmek günah arkadaşlar. Ben de öldürdüm ama. Neyse onu görmediniz siz. Merhaba. Televizyonumu kırdım yanlışlıkla ya. Oğlum ben buna Ya bak lafını da böyle terbiyesiz, gel lan buraya. Pislik herif. Ha, ölmüş. Merhaba. Seni uyarayım da 1v1. Uhu. Uhu. Di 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 da da demen demen na. Uhu. Bak ya bu kızı sevmiyorum işte. Bak yani hadi. Hatta ben de mi yapsam bunu bak. Aim'iniz iyiyse yani biraz daha iyi algılayabiliyorsanız. Şöyle bir şey var burada. Bak lazer değil de şu. Ölüm ışını. Böyle duvarın şeyinden geçebiliyor ama bende yok. Ben de olunca ben de onu kullanırım yani. 6000 param olunca ki. Abi biz fakiriz. Oo yine cinayet. Katil olursam cinayet işleyeceğim. Katil olursam birini öldüreceğim. Şerif olursam da birini öldüreceğim. Bu ne biçim iş? Oğlum masum var lan. Ben birini öldürmek istemiyorum. Ezan. Aa doğru, ezan bitti.
Pizza,
Pizza, pizza, pizza, pizza, pizza, pizza.
Şerif hiçbir şey yapmadı aslında. Bütün her şeyi ben yaptım. Adam pizza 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 diyerek çıldırttım. Adam da intihar etti. Bir şey değil arkadaşlar, bir şey değil. Ve bir şey değil arkadaşlar. Bir şey değil. Hiçbir şey değil. Bu benim için hiçbir şey değil arkadaşlar. Hiçbir şey değil. Hop. Hop. Aha aha. Aha hocam. Hocam gay. Hocam. Z'ye gay dedim. Rey de beni öldürdü. Mükemmel. Hala geziniyorum baksana, gördüm yukarıda az önce. Ben dur dur arka. Bir daha RG demeyeceğim. Bir daha RG dersem var ya. PA image. A televizyon abi. A televizyon abi. Televizyon abi. Abi abi abi. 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 Televizyonu kırdı. Pislik. Televizyonu kıranı öldürdü. Ben öldüreceğim. Ben hiçbir şey demeyeceğim. Bunları kendim. Ben gidip saklanacağım. Pusacağım. Ben bunu hatta haritayı izleyeyim. Ben geliyorum. Daha gidemiyorum. Okay. O zaman reset çekmek zorundayız arkadaşlar. Uhi, Rey, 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 gay. Gay dedim. Rey alsın. Rey tam bir gay. Şu an merdiven arasına sıkıştım arkadaşlar. Merdiven beni sıkıştırdı. O abimizin adı Bedrak. Bak. Allah bak hatırlatın. Bir daha araya gay dersem. Arkadaşlar bu arada 50 abone olmaya çalışıyorum. 50 abone olunca yayın açacağım. Yayında Minecraft ya da bu K.A.T oynayabilirim bu oyunu. Bak ya adamlar arkadaş mı ne? Adamın şeyi gördün mü? Karizma. Adamın karizması. Hocam hile! Hocam hile var ya. Oynamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Bana abone olun. 50 abone olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi yayın açacağım. Videoyu sevdiyseniz de like atmanızı isterim. Çünkü like atınca... Neyse arkadaşlar. Siz videoyu... Ya bitiremedim. Bir konuşma yapamadım. Bir... Bak ben... Ya. Allah'ım bak ben gideceğim şimdi. Bir kere daha ölürsem bunlara. Gideceğim.
Araştıracağım. Hack yapacağım. Oyunu bozacağım. Sonra da oynayacağım ya. Allah'ım neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de 50 abone olmaya çalışıyorum. Ne olur 50 abone olun. Yayın açacağım. Yayında oynayacağım böyle bir oyun. Arkadaşlar oynamamı istiyorsanız 50 abone olabilirsiniz. 50 abone olmaya yardım edebilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşürüz.